Maçı sizlere sunmaktan kıvanç duyuyorum. Bircan. Şu anda Ahmetceli Spor'un kaptanının görüşlerini almak istiyoruz. Buyurun kaptan, ne diyorsunuz?
Bu maça çok iyi hazırlandık. Amacımız kupayı kaldırmak, Ahmet Çelik'e hediye etmek. Arkadaşlara güveniyoruz. Hepsi çok formda. Ee, takım olarak bu kupayı Ahmet Çelik'e götüreceğiz.
Say Sayın Kaptan, kaleci hakkındaki görüşlerinizi alan.
İnancımız bu.
Biliyorsunuz kalecisiz çıkıyoruz.
Evet, kalecisiz oynuyoruz ama e, onun yerine geçen arkadaşımız da onu aratmayacak düzeyde.
Evet.
İnşallah fazla iş düşmez kalemize.
Evet.
Kupayı getiririz.
Oldu kaptan. Başarılar. Ahmet buyur. Gelin. Evet Ahmetciğim.
Evet.
Görüşlerini alalım.
Vallahi fazla iddiamız kalmadı.
Evet.
Amacımız kupayı almaktı. Birinci kupasını.
Evet.
Ama şanssızlıklar sebebiyle çıkamadı final ama tek derdimiz bugün üçüncü olup üçüncülük kupasını almak.
Evet. Tamam.
Elimizden geleni de yapacağız.
Evet. Centilmenler bir maç olacağına.
İnanıyorum ama
Evet. İnanıyorsunuz. Oldu.
istenirler.
Tamam. Çok sağ ol. Şehir. Maç hakkındaki görüşleriniz. Buyurun.
Allah'a şükür buraya kadar geldik. Ee, bundan sonra da elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Evet.
Karşımızdaki takımın ne olduğunu, gücünün nasıl olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ee, ilk maçta yaptığımız hataları bu maçta yapmayacağız inşallah.
Yapmayacaksınız. Evet.
Ee, rakibe başarılar dilemiyorum. Bu bana göre çok saçma bir şey.
Evet. Çok çok doğru.
Yarışmalarda işte rakibe başarılar dilerim diye bir temennide bulunuyor.
Evet. Tabii. Peki peki şey kaleci hakkında görüşlerinizi alalım.
Rakip başarılı olursa biz başarısız oluruz demek.
Kaleci hakkında şu anda kalecisiz oynuyor.
Ee, zannediyorum gelmeyen kaleciden bahsediyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi işler elbette ki önemli ama bu da bir sosyal faaliyettir.
Evet.
Burada takım bu düzeye kadar gelmiştir.
Evet.
Ve kalecinin bizi burada kesinlikle bırakmaması gerekirdi. İnşallah ileriki maç başlamadan ileriki dakikalarda geleceğini ümit ediyorum.
Evet. Oldu. Oldu.
Kaledeki arkadaşımız da o kadar fena değildir.
Tamam.
İnşallah başarılı olur.
Centilmenlik örneği gösterdi.
Tamam, teşekkür ediyorum ben. İyi yayınlar diliyorum.
Başarılar. Başki takımda üstünlük sağlayamamış durumda. Kaleci Mustafa. Mustafa'dan Ahmet'e. Evet sayın seyirciler. Ahmet'ten Mustafa'ya. Mustafa'dan orta sahada Bircan'a. Güzel organize bir atakla geliyorlar. Evet. Muhlis. Muhlis çıkarabilirse dokuz numara boşta. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gol pozisyonu, gol pozisyonu çok iyi ve top ağlarda. Ve top ağlarda Ahmetceli bir sıfır yapıyor durumu. Kronometreden bakıyorum. Dakika on iki sayın seyirciler. Dakika on iki. on ikinci dakikada Ahmetceli Spor Şenyurt'un atmış olduğu golle Ahmetceli taçı kullanacak.
Buradan mı diye gösteriyor. Evet, gösterdi ve attı. Gösterdi, attı. Evet, evet. iki, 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 iki. Evet. Evet, artistlik yok iki. Evet, top Bircan'da. Vur kaleye be oğlum. Sen bir tanesin. Tabii be. Evet şahane seyirciler. Top ağlara gitti. Golün adı yine Şenyurt. Golün adı yine Şenyurt. Evet. Golün adı yine Şenyurt. Bacanaktan müthiş şut izlediniz sayın seyirciler. Arkasından bizim Şifo diye tabir ettiğimiz kişi Şenyurt Keçili topu ağlara taktı. Evet sayın seyirciler. Durum iki bir. Dakika Evet, evet, evet ve top kornere. Evet sayın seyirciler. Şehirde, şehir nomulisi tutmak bugün gerçekten çok zor sayın seyirciler. Sizin de görmüş olduğunuz gibi fırtına gibi top oynuyorlar. Evet. Kafa ve top ağlarda sayın seyirciler. Ve top ağlarda. Dakika otuz, Ahmetceli üç bir öne geçiyor sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi. Evet. Gol. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Sizin sizin buradan duymuş olduğunuz gibi Ahmet üçüncü gol Ahmet'in gelmiştir. Daha doğrusu daha doğrusu Bay Yanlış'tan. Evet sayın seyirciler. Böyle hareketler. Ahmet durur mu? Bay Yanlış'tan da müthiş hareketler. Müthişsiniz be çocuklar. Harikasınız be. Harikasınız. Atmayın, bırak gol. Harikasınız. Harika. Bırakın atma. Yaşa. Aslanım benim. Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Aslanlarım. Gol Muhlis. Gol Muhlis. Gol Karaka. Gol Karaka. Evet sayın seyirciler. Bir ismiyle gol Karaka. Müthiş bir gol. Müthiş. Evet sayın seyirciler. Ahmetceli artık adım at. Görüşlerinizi.
Ee, çok mutluyuz.
Evet.
Ee, böyle bir turnuvada ilk defa katılmamıza rağmen köy olarak, Ahmetceli Spor olarak e, kanımca iyi bir başarı elde ettik ama daha iyisi olabilirdi.
Evet. Evet. Evet.
Buna da şükür. Yine de üçüncü olmak ilk seferde olsa.
Sayın Şenyurt, size sormak istiyorum. Bu güzel futbolunuzu son maça neden sakladınız?
Ee, teşekkür ederim. Ee, diğer maçlarda da zannediyorum takım olarak iyiydik. Şahıs olarak böyle e, yani iyi veya kötü diye ayrım yapmak bence yanlış.
Evet. Evet sayın seyirciler, şu anda takımın kaptanını, evet, görüşlerini alıyoruz. Çok mutlu. Tabii ki maç dört bir alınmış durumda. Evet sayın seyirciler, söyleyecek kelime bulamıyorum. Mikrofon kaptanın. Buyurun.
Evet. Ne sormuştunuz? Yani.
Görüşlerinizi alalım. Ne konuşursan yeridir sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Kaptan ne söylese yeridir. Maç bitmiştir. Evet.
<laughs> Şimdi bu maça çıkarken zaten önce konuştuğumuz gibi takım inançlıdır kupaya.
Buyurun kaptan. Evet. Evet.
Kupayı inşallah birazdan kaldıracağız.
Evet.
Ahmet Çelik'e götürüp o mutluluğu yaşayacağız. Ahmetceli halkına da yaşatacağız. Tüm arkadaşlara özveride bulundular. Bu maç çok iyi mücadele ettiler.
Evet. Bak kaptan.
Evet.
Kaptan sana bir soru. Demin takım arkadaşına da sordum.
beş maç yaptınız.
Evet.
altı maç yaptınız. yedinci maça niye güzel futbolunuzun niye yedinci maçta? Niye daha evvel değil de? Niye bu maçta?
Şimdi bazı olaylar oluyor.
Evet.
Kondisyon çok önemli. Motivasyon önemli takım içinde.
Evet.
Bunları Evciler maçında pek sahaya yansıtamadık.
Evet.
Onun etkisi de vardı. Bu maça daha inançlı, azimli çıktık.
Evet.
Ee, başardık.
Başardınız.
Kupayı aldık sayılır.
Başardınız. Evet sayın seyirciler, şu anda tak şu anda evet sayın seyirciler, şu anda Hasan'ı arıyorum. Hasan, evet Hasan, Hasan geliyor Hasan. Hasan görmüş olduğunuz gibi Hasan gerçekten bugün çok iyiydi. Hepsi iyiydi. Evet Hasan, senin de görüşlerini alalım.
Vallahi aslında söyleyecek bir şey yok.
Evet.
Kazanmak için çıktık.
Evet.
Kazandık.
Söyleyecek tabii sayın seyirciler. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyor. Evet, çok doğru. Çok doğru. Bakıyoruz. Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. Ve İsmail. İsmail. Buyur. İsmail. Evet, İsmail. Gel İsmail. Evet. Evet sayın seyirciler. İsmail de görüşlerini alıyor. Buyur İsmail.
İyi oynadık, kazandık.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet sayın seyirciler, İsmail gerçekten net ve öz. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Ayaklarını yıkıyorlar. Ellerini yıkıyorlar ve kaleci. Evet. Ve evet sayın seyirciler. Evet. Evet. Maç boyunca Konçilya diye anons ettiğim, Mustafa diye anons ettiğim kaleci. Görüşlerinizi alalım.
Aslında pek söyleyecek bir şey yok.
Evet, katılıyorum Mustafa.
Ben şunu söyleyeyim. Hep birlik takımca mücadele ettik ve çok güzel oynadık.
Evet.
Bilhassa bugün çok güzel oynadık ve kazandığımızda çok mutluyum. Sevinçliyiz takım olarak.
İnşallah kupayı köye kaldıracağız.
Teşekkürler. İnşallah müzemize koyacağız ve
Evet, çok güzel, çok güzel. Evet, evet. Ahmet'i görüyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ahmet'i, evet Ahmet. Ahmet gerçekten Del Piero falan dedik. Hakkını verdi. Evet Ahmet.
Evet, maçtan önce de dediğim gibi <clears throat> elimizden geleni yapıp bu maçı alacağız demiştim ve nitekim de öyle oldu.
Evet.
Yani başka söyleyecek bir şey bulamıyorum, sevinçliyim.
Peki Ahmet, sana da sorayım. Bu iyi futbolu niye son maça sakladın?
Ee,
Canlı yayın sonuna geldik.
Hayır. Şimdi şeyler ben ayarı bilmem ne aldım. Çekin bakalım.
Takım ikincisi Gümbüçe Spor'un takım kaptanını davet ediyorum. Aynı zamanda Oğlum iyi girdi.
Bak kaleciyi tanıyor musun? Mustafa değil mi?
Hadi hadi. Hadi yatın. Hadi.
Kim oldu? Deli bunların hepsi ya.
Hemen Hemen pozisyon yapalım.
Kenara gel.
Evet pozisyon çıkar.
Çabuk çabuk. En öne ben şöyle. Ben de küçüküm ben de. He kaleci de olsun.
Oğlum posterlik posterlik.
Kaleci. Hop kaleci. Sigaranı çıkar, kabeli çıkar.
He.
Tamam bir karma karışık. Çek, posterlik çek.
Ne lan o güneş yağı da getireyim mi?
Kaleci. Sigaranı çıkar. Bak.
Ya bir dakika. Köye götür. Sen de gel. Top da alıyor. Top. Hadi çek topu. Hadi be. Fatih gel otur.
Kupayı şuraya en öne koyun, en öne.
En öne de kupayı koyun.
Şehir çek.
Koy koy koy. Koy şurayı.
Bekle.
Kupayı öne koy, öne öne.
Ya Bircan abi. Top koyun.
Hadi.
Çek flash'ta.
Flash'ı çek.
Çek çek.
Tamam. Posterlik çekiyor.
Şöyle oğlum burada daha çekiyor. Daha başında oynamış.
Hadi takım gelsin takım.
Hadi hadi çek kısa boylu. Kısa boylu.
Bu taraftan çek ya Cahit. Şey Okan. Okan bu taraftan çek.
Bu taraf. Elçileri şampiyon olacak sandım ama.
Kısa boylu attım.
Evet.
Evet sayın seyirciler, neler düşünüyorsunuz? <laughs> Çok şeyler düşünüyorum.
Top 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 top. Topu boş ver ya.
Gel topunu kaynama.
Çocuk çekil lan. Posterlik oğlum.
Hop bize girmemiz lazım posterlik.
C C harfi, C harfi. C harfi yap, C harfi.
Tamam. Oğlum alıyor mu?
Mustafa abi seni.
Şöyle gel.
Boylara dikkat et. Boylar aynı olsun.
Gelmiş şöyle biraz.
Oturanlar.
Şeref'in arkasına dur. Çekiyorum.
Çek.
Bir,
iki, üç. Çektim. Hadi Allah'a ısmarladık. Çocuklar Hakan. Hayır yurda gidelim.
Geçen abi. Eyleme bırak.
Çek beni de çek.
Oğlum sıra ver herkes.
Arkadaş sıraya geçin. Arkadaş çekilin.
Çocuklar. Sonra benim.
Sonra ben.
Tamam Hasan al. Hasan'a şey Hasan
Sen karşıya geç.
Oğlum hangi tarafta döneceğiniz belli olmuyor ki.
Abi.
Eğlenirken çekelim.
Ya ses şey yapmana mikrofonu mikrofonu yan mikrofonu yanına yanaş yeterli.
He? Evet sayın seyirciler. Ya sen ne mi lazım ya bacanak? Sen çekmene bak.
Dayı sen çek çek.
Evet, evet. Şimdi Hasan fotoğraf çekiliyor. Takım çok mutlu. Evet. Gördüğünüz gibi. Hasan.
Ne?
Çek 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 çek.
Tamam oldu.
Ya biz eğlenmeyelim
ya. Ha kaleye gidiyordu.
Ya hoca pozları harcıyor.
Kaç daha vardır oğlum?
Var da. Bitebilir gel.
Ana otuz var. altı tane var.
Oğlum sabahtan
tane var
ona göre.
Hadi ya. Hadi Allah
Çekiyor musun seninki yok? Çekiyor tabii. Osman versene bir iki de ben çekeyim. Ver bırak sen.
Öyle Allah belanı vermesin Mustafa sen.
Ver. Vallahi.
Bak bak içindeki şey nasıl dönüyor
Sağ üst yazıyor mu?
Yazıyor.
Tamam. Çekiyor o zaman.
Dayı ben de çeksem azıcık ya.
Tamam bir dakika oğlum.
Tamam bir dakika. Şu, evet, şu çeksin. Tabii tabii çeksin de. Ana. Yazık yok benim. Taşı Mustafa abi çekeceğim. Tek başına. Kaleci mi?
Makine sırası makine Makine de getirdim ben.
Sanki tanıyormuşsun da. Hadi be dayı be.
Sen beni çek.
Oğlum bir dakika tamam Erdal.
Beni çek.
Sen, sen...
Ben kaleciyi çekeceğim azıcık.
Tamam.
Ne Osman kameramanlık mı yapıyorsun?
Evet. Çırak yetiştiriyor.
Kaleci hemen gitme dur bakalım senin şeyini çekeceğiz şimdi kameramanı. Mustafa abi çekeceklerince. Hadi.
Yoldan geçerken koparırız. Ne yapacak?
Koş koş. Dur bir kameramanla seni çekeceğiz dur.
Eleman ne alalım ya? Eleman ne alalım ya?
Bas yine aynı düğmeye kapanır. Hadi kimse kalmadı.
Dayı çabuk çabuk be kamerayı. Çabuk hadi be gidiyor kaleci.